Merhaba arkadaşlar, Eslem'in Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelim var, onu anlatacağım. İnşallah sıralı tek iple gidiyor. Arkadaşlar makasım ve ipim, ipimin numarası beş yüz elli iki, kumaşım. Arkadaşlar bu malzemelerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan kapıda ödemeli bir şekilde alabilirsiniz. Hemen arkadaşlar modelime başlamak istiyorum. Bakın ben iki tane zürafa yaptım bu şekilde. Şuradan iki tane zürafa anlattım. Şuradan başlıyorum. Buraya bir tane zürafa yaptım. Tekrardan buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Bunun iç kısmına iki tane pırpır yapacağım. Bir ve iki. Şuraya son pırpırımızın iç kısmına tekrardan düğüm atıyoruz. Bu kısmı arkadaşlar bir tane normal pırpır yapıyorum. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Şu kısma bir tane düğüm attım. Ve tekrardan dibine iniyorum. Ve buraya bir tane sinek kanadı arkadaşlar yaptım. Tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. Bakın.
Evet. Pırpırımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şuradan dibinden iniyorum. Bir tane atladım. Ben şu kısma iniyorum. Böyle yan. Çok tatlı bir model gerçekten, sıralı. Bir tane zürafa yaptım. İkinci zürafamı da yapıyorum. Buraya tekrardan pırpır yapacağım. İki tane. Şu şekilde bir ve iki. Buradan üst kısmına düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. Hemen şu kısmı arkadaşlar, şunu keseyim. Gerçekten elime dolandı. Şu kısmı bir tane düğüm attım. Hemen dibine iniyorum. Şuradan bir tane daha pırpır yapıyorum. Düğümlerimizi sıkı yapmadan arkadaşlar şöyle kontrollü bir şekilde ayarlayın. Ondan sonra parmağınızı bu şekilde tutaraktan çekin. Buraya bir tane atlıyorum. İkinciye bu şekilde iki tane zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Tekrardan iki tane pırpır.
Şuradan pırpırlarımız. Tek renk yazmalar için arkadaşlar gerçekten çok güzel bir model. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Şuradan hemen dibini indiriyorum. Şuraya bir tane daha ayarlıyorum. Şuradan ayarlıyorum. Öyle çekiyorum. Evet, bu şekilde bir, iki. Ben şuradan tekrardan iki tane daha yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. İki zürafa. İç kısmına düğüm atıyorum. Bir, iki, iç kısmına düğüm attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şuradan da düğümümü attım. Bir tane sinek kanadı yapıyorum. Ben şu kısmı pırpırımı yaptım. Bu şekilde. iki, şuradan indiriyorum arkadaşlar. Tekrardan zürafa yapıyorum. Bir ve iki. Bu şekilde. Arkadaşlar şu kısmı da tamamlayıp şuralara da bir şeyler yapacağım. Hemen onu da göstereyim. Tamamlayıp geliyorum. Şöyle yakından görebilirsiniz. Modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Modelime renk katması için sadece şuralara küçük pırpırlar yapacağım. Düğüm şeklinde. Şu şekilde.
Bakın böyle küçük düğümler atıyorum. İpimi hiç koparmadan bir iple de bu şekilde yapabilirsiniz. Şuradan şöyle bir tane de buraya yapmak istiyorum. Ben şuradan keseceğim. Şöyle. Bunu da keselim birazdan. Arkadaşlar bakın bu şekilde modelim. Ama siz bakın sadesi de bu şekilde. Yani ben buraya renk katsın diye, videom daha güzel olsun diye yaptım. Burası da sadesi. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar hemen şurayı tamamlayıp geliyorum. Modelimi tamamladım. Bakın böyle çok güzel bir model oldu. Gerçekten çok severekten çalıştım. Herkesin yapabileceği kolay ama şık bir model oldu. Arkadaşlar bunun fiyat kısmına gelirsek iki yüz elli iki yüz T L arasında olabilir. Bakın zürafaları iki tane zürafa yaptım. Eğer siz bir tane zürafa üzerine yaparsanız fiyatınız biraz daha düşebilir. Siz kendiniz yapıp bir beze o şekilde de karar verebilirsiniz. Bakın ve çok sık olduğu için bu fiyat aralığı bence gayet iyi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.